Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün tek bölümlük oyunlar serimde Blur ile karşınızdayım. Şöyledir. Blur'a ben bir tane çok eskiden komik anlar yapmıştım. Ee, birazcık amatör bir komik anlardı. O yüzden kusura bakmayın. Onun dışında şimdi ise bir bitirmişliğim var baştan sona bir. Ama şöyle bitirmişliğim var. Ee, yarış oyunları komik anlar için e, bitirdim. Komik bir şeyler çıkarım diye çıktı bir şeyler de. O video belki geldi, belki daha gelmedi, yapmadım bile, bilmiyorum. Ama şimdilik tek bölümlük oynayacağım. Çünkü bu oyun e, böyle seri yapılacak bir oyun değil ve bu oyunun güzelliğini göstermek istiyorum. Çünkü yani Blur gerçekten Mario Kart'ı alıp normal araba yarışına çeviren bir oyun. Önce baştan bir iki kısımdan yapalım. Mesela bir tane yarış yapalım diyeceğim de şöyle yapalım. Madem yarış yapacağım, Ee, yüksek seviye bir yerden yarış yapayım ki mesela şunu da full alamamışım. Aynen buradan yarış yapalım abi. Ne seçelim? Bunlar yeni diyor. Bence Nissan Skyline'ı seçtik arkadaşlar. Hatta birazcık klasik bir Skyline yapayım. Blur'un özü e, normalde yirmiye kadar sanırım yarışçı oluyor yarışlarda. on tane map var. on tane bölge var. Hepsinde ikişer, bazı yerlerde üçer tane map var. Yani yaklaşık otuz otuz beş tane map var arkadaşlar. Gayet yeterli bu arada. Ve siz bu şekilde başlıyorsunuz abi yarışa. Viper'ından tut, Koenigsegg arabasına kadar ne ararsanız var. Lamborghini, Ferrari, Porsche hariç. Çok üzücü bir detay. Onlar yok. Şimdi böyle power up'lar var abi. Mesela ben Bolt aldım. Üçlü atıyor normalde de e, kariyer modunda bir boss'tan dörtlüsünü alabiliyorsunuz. Normalde üç tane atıyor. İleri ok tuşuna bastığım zaman ileriye bir tane lazerimsi bir şey fırlattım arkadaşlar. Bak, bunun canı mesela iyice azaldı. Şimdi bir de roket atacağım. İşaretliyor gördüğünüz gibi. Roket attım. O abi G G oldu. Kendisine güle güle dedik. Süper drift yap diyor. Hemen yapalım. Bence gayet süperdi. Bayağı iyiydi bu arada. Öndeki mayın aldı mesela. Arkasından çekilmek lazım derken arkaya attı mesela mayını. Şerefsiz. Ben de ona inat. Şimdi oyun diyor ki nitro ve git adama bundan at diyor. Arkadan bakın. Hayır. Aynadan roketin geldiğini geldim ve bu elimdeki Allah. Allah vurmasın o lazerleri geriye attım daha demin. Mesela şimdi de o şekil yapabilirim. Öndeyse mesela bak bak geliyor. Bak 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 bak. Geriye roket atıp onu yok ediyorum. Mayınımı da bıraktım.
Kenardan bir birinciliği alalım. Bunun canı niye az? Hemen yok edelim onu. Bunu gösteremedim. Bu da çevrenizde arabanın belli bir çapına kadar, işte öndeki kullandı mesela. Bir barjın Türkçesine şok dalgası gönderiyor. Hemen gösteriyorum. Bir de böyle uzaktan size birader, birader o mayın sağ sol yap, sağ sol. Al anasını sattımın çocuğu. Şuradan mayın al. Oğlum yeter. Uh. Okey, nice. Harbi yeter lan. Mayın bıraktım. Bak şimdi. Aynadan arkaya bakıyorum. Anasını satacağım ama. Arkaya roket atacaktım da. Arkadaşlar. Bu farkı açarsanız zaten buradan sonra size kimse yetişemez diyecektim. Her şeyle sanırım can yenileme hariç. Ay sizin lazerinize de kapılar. Allah, lastik gitti. Ön lastik gitti arkadaşlar. Hemen arabayı bir repair. Bu zaten gördüğünüz gibi kalkan. Yani işlevi belli bence. <laughs> Bir de şok var. İşte hatta kendime atayım ileri bari gözükeyim. üç tane şimşek dalgası atıyor. Ulan öyle bir yerde attım ki. Ve çok sağlam damage vuruyor. Çok sağlam da yavaşlatıyor sizi. Bu zaten nitro. Hemen şurada double nitro yapacağım. Bu şekilde nitroyu da kullanabiliyorsunuz. Oyunun sesleri bazen böyle bug'a giriyor. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle boşluğa atalım zaten. Kimsenin bize yetişme şansı pek kalmadı. Ana e, kariyer modunda normalde bu oyun online'da çok daha eğlenceli oluyor da şu an sanırım serverlara pek bağlanma şansımız yok. iki bin on oyunu olması lazım çünkü. Burada normalde her boss'un görevleri var. İşte diyor ki yirmi tane mayınla adam vur. Geriye on tane roket at. İşte ne bileyim kalkanla, shield'la diyecektim. Kalkanla üç mayından geç. Hepsinin ayrı ayrı görevleri oluyor. Görev yapınca da boss'la kapışıyorsunuz. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdi bir tane destruction yapalım. Hiç oynamamışım mesela. C class. Buradan ne alalım? Toyota Supra mı aldık? Ya Supra'nın arkası biraz tuhaf duruyor açıkçası. O yüzden Supra değil, Camaro S S alacağım ya. Şöyle bir yeşil bir Camaro S S alalım. Destruction'da da karşınıza arabalar çıkıyor. Sadece e, bolt'la, yani o pembe attığımız lazer ile onları vurmaya çalışıyoruz. Vurdukça da puan alıyoruz ve artı süre kazanıyoruz. Burada bir e, hızlı yarış modu yok. Önümüze çıkanlar adı üstünde destruction, yok etmek yani. Önüne çıkanı tara diyor. Ama şimdi onu anlatacağım. Bu Destruction'da bir canlı olanlar var, iki canlı olanlar var ve üç canlı olanlar var.
Bir canlı olanlar kendilerini patlattığınız zaman geriye onlar da bir tane savunma amaçlı bolt atıyor. Mesela şuradan bir tane vurayım. Bak attı mesela, ben yedim. Benim canım gidiyor yediğimde de. Bir canlı olanlar böyle. Hatta öndekini vurursanız bu şekilde tık tık arkadakini de indirebilir ve bonus puan alıyorsunuz öyle. İki canlı olanlar var ki çıktı mı bilmiyorum, spawn oldu mu ama. Oğlum oradan beni nasıl vurdun? Vuramadım. İki canlı olanlar da geriye mayın bırakıyor arkadaşlar ki önde var bir tane görüyorum. Kapılardan geçemeyeceğim, kusura bakmayın. Bunlar ekstra görev. Kapıdan geçseniz de geçmeseniz de sıkıntı yok. Kimi boss görevleri ama kapıları yap diyor. Mesela ona da dikkat etmeniz lazım. yirmi saniye kaldı. Mesela öndeki mayın bırakacak vurabilirsem. Mesela bıraktı. Şu hammerlar ise geriye roket atıyor. Onların üç canı var. Vuramadım ki hammer'ı. Mesela. Bu şekilde puan alıyoruz. Şu an çok kötü bu arada puan. Hammer'ın biri kenara çarptığı için G G oldu. Abi onu ben yememiş olmam lazım ama iyi vurduk onu. Kapıdan geçersem süreyi yetiştiremeyebilirim. Nasıl vuramadım hiç ya? Oğlum şaka mısın? Heh. üç yıldız alalım ya. Oy, çok iyi patlattık bu arada. Ekstra çok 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 puan geldi. Bayağı iyiydi. Hammer'ı ışıklarından vurmaya çalıştım ama böyle vurursam ba- bana patlayacak mesela o Hammer'ın roketi. Şöyle geriye atıp vurmaya çalıştım, vuramadım. Keşke bana vuraydı. Aa, çok iyi. Uf, ekstra aldık oradan. yüz doksan beş hala bayağı var yani. Allah, çok kötü yere mayın koydu. Yapma be. Şöyle ikisini boşa atıp yeni alabilirsiniz bu arada.
Bir tane vurdum da patlatamadık. on dokuz saniye var. Hummer'lar burada kaza yapıp duruyor yalnız. Oğlum beni nasıl vurdun yine? Evet. üç yıldızı aldık. Buradan sonra zaten artı süre gelmiyor. Sadece puan geliyor. üç yıldız geçtiğiniz zaman zaten kenara çekip bekleyebilirsiniz yani. üç yüz otuz bir bayağı iyi yaptık ha. Ya da sizin arabanızın canı kalmayıp patlarsanız da bitiyor bölüm. Bayağı iyi aldık. Bayağı iyi aldık. Hepsini aldık vallahi. Hatta yeni seviye bile açılabilir. Araba açılacak büyük ihtimalle. Aynen. Ana hikayede ilerledikçe açılıyor zaten de oyun zaten araba da veriyor illa ilerlemeden de yani. Şimdi bir tane de süreli e, şey, bunun checkpoint var mı? Yarışı var. Güzel. Hemen aa, bura çok tuhaf bir yer aslında ya. Bu yolu seçmese miydim? Neyse, Audi R sekiz alalım. Sarı olsun. Bir tane checkpoint, bir tane de boss göstereceğim size. Boss nasıl oluyor? Boss'u ya ya da şimdi anlatmayayım boss'u. Şu an checkpoint'i göstereceğim. <laughs> Yani ilginizi çektiyse ana hikayeyi nasıl diyeyim? Yani tek oturuşta bitirmek mümkün olmayabilir ama altı ila sekiz saat arasında bütün yarışları yapmadan sadece bossların görevlerini yapıp ve bosslarla yarışıp şey yapabilirsiniz yani. Bitirebilirsiniz sanırım altı ila sekiz saat arasında tahminimce. Full hepsini yaparsanız on saate kadar da sürebilir hatta. Bu şekilde sadece saatler ve nitrolar var. Zaten süre yarışı olduğu için. Nitro'yu da geriye doğru kullanabilirsiniz. Mesela çarpacaksınız ya, aşağı doğru basıp şöyle yönünüzü ayarlayıp atabiliyorsunuz. Ama bunun daha güzel yolu drift ile atmak. Bunun tabi buradaki dönüşüm çok iyi bir örnek değildi ama daha iyi bir örneğe gelirse, o kapıyı yapmak zor olabilir bak bu şeyde, turlu değil çünkü. Bir tek turlu olmayan yol burası bu arada arkadaşlar. Onu tutturmak zor oluyor genelde. Tutturdum. Evet, güzel. <laughs> Allah! <laughs> Nitro ile böyle manyak manyak şeyler yapabilirsiniz. Nitro'nun dönüşü gelse şöyle bir güzel bir dönüş. Mesela burada olabilir. Böyle geldiniz ya mesela. Abi ben driftimi attım deyip zınk zınk double nitro ile belki de beş saniye sürecek yeri bir saniyede geçebilirsiniz bu şekilde. Bu yarışlarda ama hani canınız bitse de e, tekrar araba doğuyor. Yani e, permadeath yok yani burada. Bu şekilde yapıp normal yarışlarda da siz birini patlattığınızda ya da biri sizi patlattığında kalıcı yarıştan e, yenilmiş sayılmıyorsunuz yani. Sadece o Destruction'da öyle bir özellik var. Onu da söyleyeyim. Oyunun fizikleri bayağı iyi bu arada. Hani arabaların ağırlıkları tabii ki Nitro ile uçarkenki kısım çok gerçekçiye yakın değil ama şu anki his mesela sağa sola savrulma hissi ve arabanın buna tepki vermesi bence oyunlarda yani bugün bile sağlayamayan bir seri var. N F S diye. İnanılmaz. Güya araba külliyatının başlangıcı olan seri anasını satayım. Şu gün bile şu oyunun yaptığı şu mekanikleri yapamıyor abi. Şunun ya hissi, ses efektleri falan çok iyi yani arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın ya. Hatta şöyle bir şey yapayım. <laughs> Bir tane de size boss göstereyim. Boss dediğime bakmayın. Öyle hani canını azaltacaksınız, gidip oradan zıplayacaksınız, ona böyle ateş edeceksiniz. Aslında bir nevi öyle şeyler yapacaksınız ama son boss göstereyim hatta. En zoru o olsun. Hemen boss'la aynı arabayı alıyorsunuz zaten. Siyah olsun. Sanki beyazı seçmişim gibi oldu. Neden siyah oldu diyebilirsiniz. Yukarıdaki koyuluk ayarında siyah vardı o yüzden. Burada ya üç tur sonunda finish'i ilk siz geçeceksiniz ya da karşıdaki boss'un canını bitirip arabasını patlatmanız gerekiyor ki patlatmak üç turdan çok daha kısa sürüyor genelde. Eğer denk getirebilirseniz tabii. Speedrun'da her zaman öyle yapılıyor. Saru bununla mı speedrun'ını yaptın diyebilirsiniz. Boş verin arkadaşlar, çok kurcalamayın. Roket atabiliriz şu an çünkü kendini koruyacak bir şeyi yok. Gördüğünüz gibi ağzına tükürdük. Şimdi o almasın diye burada duruyorum.
Atmayacağım şu an. Ben mayın alacağım. Hatta şuradan şunu da alıp geri attı mesela roketi. Ben de önüne şimşek fırlattım ki şunu alırsam güzel olur. Okey. Yedi mi? Yedi abi. Şimdi nerede? Şimdi geri beni tutturmak için atıyor da çok başarılı olamıyor gibi geldi. Attığım şeyi güzel. Bende de var. Onu ne yapacaksın? Öne geçmesine izin vereceğim hatta şurada. Ki şunları vurabileyim. Şöyle yapabileyim. Dodge'lamaya çalıştı. Yarım canı kaldı. Şimdi onu almasına izin vereceğim. Çünkü ben de almak istiyorum. Ama bir tık öne geçti beni vurup. Uzaktan uf. Yani daha güzel bitirilemezdi bu arada. Çok güzel bir snipe oldu yani. Çok güzel snipe attım adama. <laughs> Çok iyiymiş. Evet arkadaşlar. Hani bu Blur'un ana e, boss şeyini oynamak isterseniz zaten altı yarışma var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bir de boss oluyor. Hepsinde yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere yedi. Ne yapıyor lan? <laughs> altmış üç mü? altmış üç tane yarış var aslında yapmanız gereken toplam. Yani dediğim gibi kimisinde farklı görevler oluyor. Kimisinde işte suya araba düşür diyor bu barge skilliyle. E, onu yapmayı unutuyorsunuz. Tekrar yapmanız gerekebiliyor yarış. Yani düz yetmiş yarış var diyelim biz. yetmiş yarış, hani hepsini fulllemeden bossları bitirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. otuz dokuz, otuz, elli, yirmi altı hatta burada hiç yapmamışım neredeyse. Hepsini yapmak isterseniz de çok eğlencelidir yani. Böyle tek bölümlük bir blur. Bütün yarışlardan yaptık değil mi? Yarış yaptık, destruction yaptık. Zamana karşı yaptık. Bir de one on one yaptık. Başka bir şey yoktu sanki zaten. O yüzden şimdilik bir tek bölümlük oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Başka bir oyunda, başka bir tek bölümlük oyunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.